Çok iyi olman gerekiyor eğitimde. O zaman oturup buna çalışacaksın. Günlerce, aylarca, saatlerce emek vereceksin. Ve bunun sonunda sen de çok iyi olacaksın. Çok güzel bir iş bulacaksın. Çok güzel bir üniversiteye gideceksin. Özyeğin Üniversitesi'ni tam burslu olarak kazandım 26 bininci olarak. 2016 yılında ve 2021 yılında üniversiteden birinci olarak 3.76 ortalamayla mezun oldum. Ve sonrasında dünyanın en iyi üniversiteleri arasındaki Politecnico Milano Üniversitesi'nde inşaat mühendisliğine başladım. Ve oradan mezun olduktan sonra yüksek lisansından, çok zorlu bir eğitimdi kendisi, Abu Dhabi'ye taşındım bir inşaat mühendisi olarak ve çok fazla aldığım bir yorum ve etrafımdaki insanlarda gördüğüm bir algı var. O çok zekisin, bu yüzden bunları yapabiliyorsun, çok şanslısın deyip kendilerini benim yaptığım şeyleri yapamayacağını düşünüyorlar. Ama çok büyük bir kısım var atlanan. O da şu ki, üniversiteye hazırlanırken ne kadar gerizekalı olduğumu fark edip matematik anlamında günde yaklaşık 1000 tane soru çözüyordum. Yaklaşık 2 yıl boyunca neredeyse. Ve bitirdiğim matematik kitaplarının haddi hesabı yok. Yani aslında bu matematikte çok iyi olmamın sebebi çok zeki olduğum için değil. Belli bir noktada ne kadar matematikte geri olduğumu fark edip bunun için çok fazla çalıştım. Saatlerce, günlerce, aylarca ve sonrasında matematikte iyi oldum ve bunun sayesinde eğitim hayatımda başarılı olup güzel bir iş buldum. Yani bu örnekten size anlatmak istediğim şey şu. İnsanların iyi olduğu şeyleri sadece görüyorsunuz ama o şeyde iyi olmak için ne kadar emek verdiğini ve oraya giden yolu görmüyorsunuz. Ve bundan dolayı da sadece belli bir algıya sahip oluyorsunuz. O bu insan çok şanslı çünkü çok zeki doğmuş, çok doğal yetenekli vesaire vesaire bir şeyler ama aslında olay o değil. İnsanlar bu başarıları kolay kolay elde etmiyor. Ve bu başarıları zaten siz istediğiniz algıya sahip olun olmayın, bazı insanlar elde edecek. Bunu benim anlatmamın sebebi şu. Eğer sen de aynı şeyi başarmak istiyorsan lütfen büyük resmi gör ve lütfen kendine bahane bulmayı bırak. Eğer sen de ileride yurt dışında yaşamak istiyorsan ne yapman gerekiyor? Eğitim yoluyla oraya gitmek istiyorsan çok iyi olman gerekiyor eğitimde. O zaman oturup buna çalışacaksın. Günlerce, aylarca, saatlerce emek vereceksin. Ve bunun sonunda sen de çok iyi olacaksın ve çok güzel bir iş bulacaksın. Çok güzel bir üniversiteye gideceksin. Yani kendinizi dışarıdaki insanların başarılarını izlerken lütfen haksızlık etmeyin. Şans faktörünü aradan çıkartın artık, yeter yani. Eğer sen de çok iyi olmak istiyorsan bir şeyle buna karar ver. Nasıl yapacağını anla. Emek ver. 1000 saat, 5000 saat. Bakalım gerçekten iyi olabiliyor musun, olamıyor musun? Bir şeye 5000 saat verdikten sonra zaten hala kötü olma ihtimalin yok. Ben gitar çalmayı bilmiyordum.
Kafam asla basmıyordu. Tam bir gerizekalı olarak hissettiğim bir kısımda müzik konusu. Ve gidip günde 8 saat 3 ay boyunca çalıştım. Şu an fena değilim. Fena değilim. Kendime göre fena değilim. Yani bahsetmek istediğim konu şu ki bir şeyde çok iyi olmak istiyorsan oturup emek vereceksin. Saatlerce çalışacaksın. Ve bu saatlerce çalışmanın sonunda sen de iyi olacaksın zaten. Yani kendine bahane uydurup gönlünü rahatlatacaksan bunu yap, çok iyi, süper. Ama bu seni daha iyi bir noktaya götürmeyecek. Bu seni bulunduğun konumdan diğer olmak istediğin konuma götürmeyecek. Ha ne olur? Sen buradan buraya gitmek istersin. 5000 saat emek verirsin. Ha belki burada olmazsın ama bayağı bir ileride olursun. Bir sürü şey öğrenmiş olursun. Yani demek istediğim şey şu ki emeksiz hiçbir şey olmuyor. Doğal yetenek vesaire bu işleri bırakın. Artık kendinize odaklanmayı öğrenin. Etrafınızdaki insanların başarıları, etrafınızdaki insanların yaptığı şeyler bunlardan ziyade. Size iyi bakın. Görüşürüz. Ciao. Bye bye.